on ikiye bakalım. İçlerinde birinin diğerine tam bölündüğü sayı bulunmayan üç doğal sayının üçünün en büyük ortak böleni bir, belirli ikisinin en büyük ortak böleni ondur. Buna göre bu üç doğal sayının toplamı en az kaçtır diye soruyor. Şimdi diyor ki belirli ikisinin en büyük ortak böleni on sa bu sayılar onun katı olacak ve birbirine tam bölünmeyecek. Mesela ona yirmi olmaz. yirmi ona bölünür. ona otuz, ona kırk gibi olmaz. En az bu sayılar, yani biri on olmuyor mutlaka. Biri yirmi olur. Öbürküsünde en az otuz alırız. Bakın birbirine tam bölünmüyor ve E B O P'ları ona eşit. Ve en az dediği için yirmiye otuz aldık. Umarım anlaşıldı. Şimdi üçünün E B O P'u da birmiş. Bu üç sayının. Şimdi x en az kaç olur diye bakacağız. bir olmaz. Çünkü içlerinde birinin diğerine tam bölündüğü sayı olmayacak. iki olmaz. üç olmaz. Neden? otuz üçe bölünür. dört olmaz. yirmi dörde bölünür. beş olmaz. yirmi de beşe bölünür. otuz altı olmaz. otuz altıya bölünür. Minimum yedi olur x. Dolayısıyla bu üç sayının toplamı en az elli yedi olarak bulunur. Doğru seçenek D şıkkıdır.